Prens sonunda planladığı şeyi gerçekleştirmeye hazırdı. Sky gezegenine yeni bir çağ getirecekti. Bu çağ altın çağ olarak bilinecekti. Sonsuz enerji kaynağına yani kara maddeye ulaştıktan sonra prensin zihninde artık her şey mümkündü. Kendisini bu gezegenin ve hatta tüm evrenin hükümdarı gibi hissediyordu. Sky gezegeninde prensin söylediği her şeyi sorgulamadan yapacak sayısız insan vardı. O tek bir emir verirdi ve hemen ardından isteği yerine getirilirdi. Sky gezegeni halkı onu tanrısal bir figür olarak görmeye başlamıştı. Güvenilirdi, bilgeydi, güçlüydü, gökten gelendi, kehanetin buyurduğuydu, kurtarıcılarıydı. O, kehanet çocuğuydu. Sky gezegeninde yeni bir çağ yaratmak için su kaynağı bakımından zengin bir yerde uygarlık kurulmalı dedi. Kehanet çocuğu kendi kendine Sky gezegenini gezerken uygarlığını kurmak için uygun bir yer arıyor. Su olmadan uygarlık mümkün olamaz. Göçebe olarak yaşamayı bırakmak istiyorlarsa güvenilir bir su kaynağına ihtiyaçları vardı. Günlerce araştırdı ve Valley bölgesinin büyük bir gölün yanında yer aldığını gördü. Bu göl uygarlık için yeterli su kaynağını sağlayacaktı. Bu yüzden uygarlığı buraya kurmaya karar verdi. Şehrin inşasına başlamadan önce şehre su sağlamak için bu gölün şehre yakın kısmına bir baraj inşa etmesi gerekiyordu. Prensin emriyle barajın inşasına başlanmış, ihtiyaç duyulduğunda suyun şehre akması için barajın ucuna bir su kanalı inşa etmişlerdi. Baraj, Valley'in en yüksek kısmında yer alırken inşa edecekleri şehir en alçak kısmında yer alıyordu. Böylece su şehir kısımlarına kolayca ulaşabiliyordu. Forest Elderi su kanalının kapılarını kontrol edecek bir yapı tasarladı. Kara maddeyle çalışan bu yapı su kanalının büyük ve ağır taş kapılarını kolayca açıp kapatabiliyordu. Su önce barajın orta kısmında yer alan su depolama havuzuna akacak, daha sonra şehrin iki farklı bölgesine aktarılacaktı. Forest Elderi bu su depolama havuzunun üzerine konumlandırılacak bir kontrol odası inşa etti. Bu oda şehrin iki farklı bölümüne açılan iki kapıyı kontrol edecek ve bu kontrol odası ile su bir pompa sistemiyle oraya aktarılacaktı. Büyük bir sorun var. O da şehrin sol tarafına akan suyu engelleyen devasa bir dağydı. Bu dağ daha sonra Citadel olarak anılacak yerdeydi. Kehanet çocuğu dağı ikiye bölecek güçlü bir makine inşa etmesi için Forest Elderi ile konuştu. Evet, dağı ikiye böleceklerdi. Kara madde gücüyle her şey mümkündü. Forest Elderi kara maddeyle çalışan kaya kırıcıyı icat etti. Fakat bir sorun vardı. Dağ çok yüksekti ve o kadar yükseğe tırmanmak imkansız. Bu yüzden Forest Elderi dağın tepesine ulaşmak için başka yollar aradı. Bir süre sonra yerçekimi küresi adında bir makine icat etti. Bu makine altından yapılmıştı ve dev bir küre şeklindeydi. Kara madde enerjisiyle çalışıyordu. Bu kürenin merkezinde bulunan kara madde bu küreyi döndürmek için yeterli enerjiyi sağlıyor ve yer çekimini azaltıyordu. Böylece o alanda uçabiliyordunuz. Daha sonra bu yer çekimi makinesini yüksek binalar inşa etmek ve ulaşım için kullandıkları tekneleri uçan bir tekneye dönüştürmek için kullandılar. Sonunda dağı ikiye böldüler ve suyun şehrin sol kısmına akmasını sağladılar. Baraj inşaatı tamamlanmıştı. Medeniyetlerini inşa etmeye hazırdılar. Valley, Sky gezegeninin ortasında yer alıyordu ve bir yarımadaydı. Etrafı büyük bir denizle çevriliydi ve bu yarımadanın etrafında birçok küçük adacık vardı. Kehanet çocuğu uygarlıklarını bu yarımadaların kıyılarında ve dağlarında olmasını istiyordu. Şehirdeki binanın mimari tarzının yarı gotik, yarı modern, kale tarzı sivri çatılı uzun binalar gibi görünmesini istedi. Yüksek binaları düşme korkusu olmadan kolayca inşa edebilmeleri için inşaatın başlayacağı yerlere yerçekimi kürelerini koydular ve inşaata başladılar. Medeniyetlerinin sembolü olarak kara madde sembolünü seçmişlerdi ve bu sembolü şehrin neredeyse her yerine koymuşlardı. Binalara, kapılara, süslemelere, masalara ve hatta kıyafetlere bile. Valley'in yakınındaki küçük adalara en güzel evleri inşa ettiler. Bu evler altın ve taş karışımından yapılmıştı. Gün batımı sırasında görkemli görünürler. Gün batımının sıcak turuncu ışığının yansıdığı evlerin duvarlarındaki altının yumuşak parıltısı bakan kişiyi büyülerdi. Bu evler prense yakın olan insanlar için yapılmıştı. Ona yardım edenler ve ona asla itaatsizlik etmeyenler bu lüks ada evlerine sahiplerdi. Bu prensin hiyerarşik medeniyetinin işaretlerinden biriydi. Binaların inşası neredeyse tamamlanmıştı ve yeni kurdukları medeniyetin açılışını kutlamak üzereydiler. Binlerce insanın katılacağı büyük bir kutlama olacaktı. Bu kadar büyük bir kutlama düzenlemek için binlerce insanın sığabileceği bir yapı inşa etmeleri gerekiyordu. Bu yüzden büyük bir kolezyum inşa etmeye karar verdiler. Bu kolezyum şehrin merkezinde olacaktı. Bu yüzden prens görkemli gözükmesini istedi. İşçiler kolezyumun inşaat alanına birçok yerçekimi küresi getirdi ve kolezyumu inşa etmeye başladılar. Prens, kara maddenin kendisine altından bir krallık inşa ettiğini gösterdiği halüsinasyonu hatırladı. İşçilere kendisinin sonsuz gücünü ve kudretini göstermek için kolezyumun girişine altından yapılmış iki devasa gardiyan heykeli inşa etmelerini emretti. Uzun bir süre sonra Valley şehrinin inşasını bitirmişlerdi. Su kaynağı Valley'in altınlarla bezeli şehrinin sakinlerinin oturması için modern binalar, tüm ihtiyaçlarını karşılamak için sonsuz kara madde ve diğer tüm ihtiyaç duyacakları şeyler hazırdı. Artık göçebe olarak sefil bir şekilde yaşamlarını sürdürmeyeceklerdi. Artık açlıktan ve susuzluktan ölmeyeceklerdi. Valley'in altın şehri ihtiyaç duydukları her şeyi sağlamaya hazırdı. Prens, açılış törenindeki etkinlikleri düzenlemek için Valley elderleriyle konuştu. Valley elderleri birçok farklı spor aktiviteleriyle ilgileniyorlardı. Bu nedenle açılış töreninde insanları eğlendirecek iki farklı spor aktivitesi düzenlediler. İlk spor aktivitesi uçma yarışmasıydı. Yeni icat edilen yer çekimi kürelerinin yardımıyla uçabiliyorlardı. Yarış alanına birçok yer çekimi küresi ve küçük geçitler yerleştirdiler.
Her biri 4 kişiden oluşan iki takımın yarışacağı bu yarışmada amaç geçitlere yerleştirilen ışık parçalarını toplamaktı. Bu ışıkları toplamak için başarılı ve dengeli bir şekilde uçmak gerekiyordu. En çok ışık parçacığını toplayan takım uçma yarışmasının galibi olacaktı. Diğer yarışma ise rafting yarışmasıydı. Her biri iki kişiden oluşan iki takım Valley Barajı'nın başına yerleştirilen iki kayığa oturacak, daha sonra barajdaki su serbest kılacak ve böylece akan suyu ile şehir merkezine doğru rafting yapmaya başlayacaklardı. Güçlü su akışı nedeniyle kaynağı kontrol etmek zordu. Amaç bir önceki yarışmayla aynıydı. Suyun üzerindeki ışık parçacıklarından kim daha çok toplarsa yarışmanın galibi o olacaktı. Kış aylarında kar yağdığı zaman bu alanı kayak pisti olarak kullanırlar ve burada kayak yarışmaları düzenlerlerdi. Son olarak Valley Elderleri Kolezyum'a birkaç yerçekimi küresi koydular. Açılış töreni sırasında havada akrobasi yeteneklerini göstereceklerdi. Sonunda o gün gelmişti. Her şey ayarlanmıştı ve açılış töreni başlamak üzereydi. Binlerce insan Kolezyum'da toplanıyordu. Hepsi açılış töreni için güzelce giyinmişti. Herkes bugünün gelmesini bekliyordu. Kolezyum hızla doldu. Hiç boş koltuk kalmadı. Isle of Dawn elderinin dışındaki tüm elderler oradaydı. Isle of Dawn elderi kara madde kullanımına karşıydı. Kara madde ile kurulan bir medeniyet istemedi ve açılış törenine katılmadı. Sadece insanları değil, elderleri de ikiye bölen garip bir açılış töreni oldu. Havada değişik bir koku vardı. Bu koku göçebe insanların alışık olmadıkları bir kokuydu. Yeni inşa ettikleri medeniyetlerinde birçok farklı yapıyı inşa ederken etrafa saçılan tozun ağır kokusuydu bu. Prens şehrinde ne bir ağaç ne de bir çiçeğe yer vermişti. Beton ve altın malzemesinden başka hiçbir şey yoktu. Sky gezegenindeki ağaçların çoğu medeniyetin inşasında kullanıldı. Yapılan bu doğa katliamı medeniyetin insanların aklının ucuna bile gelmiyordu. Hepsi büyülenmiş gibiydi ve prensin açılış törenini sabırsızlıkla bekliyordu. Müzik grubu Kolezyum sahnesinde belirdi. Yeni inşa ettikleri medeniyetin marşını çalıyorlardı. Marşın sonunda Valley Elderleri sahneye çıktılar ve seyircileri çok eğlendiren uçarak sergiledikleri bir akrobatik dans gösterisi yaptılar. Daha sonra herkesi selamladılar ve gerçekleşmekte olan tören hakkında bilgi verdiler. İlk tören etkinliği uçma yarışmasıydı. Yarışmanın başlangıç noktasında toplanan ekipler yarışmaya başladı. İnsanların yüzündeki ifadeyi tarif etmek zordu. Uçan insanları görmek onları hem büyüledi hem şok etti. Yarışmanın sonunda kolezyum içinde bulunan bitiş çizgisine ilk ulaşan takımı tebrik ettiler. İkinci tören etkinliği rafting yarışmasıydı. Yarışmacılar kayıklarındaki yerlerini aldılar ve yarışma başladı. Kayıkların yoğun su akışındaki zorlu mücadelesini izlemek çok heyecan vericiydi. Rafting yarışmasının En heyecanlı kısmı gerçekleşmek üzereydi. Valley Barajı'nın havuz depolama alanının girişinde bulunan bir şelaleden geçeceklerdi. Aniden korkunç bir şey oldu ve kayıklardan biri şelaleden aşağı dengesiz bir şekilde düştü ve su depolama havuzuna battı. Neyse ki kimse yaralanmadı. Yarışmalar sonuçlanmış ve kazananlar kara madde detaylı altın madalyalarla ödüllendirilmişti. Açılış töreni sona ermek üzereydi. Prens hala izleyicilerini onurlandırmamıştı. Bu da kalabalığın dikkatini çekmişti. Prens'in konuşmasını yapmasını bekliyorlardı. Birdenbire havada bir değişiklik hissedildi. Hava bulutlanmaya başlamıştı. Bu da güneş ışığını engelliyordu. Fırtına yaklaşıyordu. Gökyüzü tamamen karardı ve ardından açılış töreninde çalan müzik durdu. Kalabalığın gürültüsü kesildi. Kolezyumda derin bir sessizlik oldu. Kolezyum sahnesine doğru yaklaşan karanlık bir figürün ayak seslerini duymaya başladılar. Güçlü ayak sesleri kolezyumda yankılanıyor, seyirciler dehşete kapılıyordu. Siyah bir elbise ve pelerin giyen bu kişi prensin ta kendisiydi. Prens kollarını nazikçe havaya kaldırdı ve seyircileri selamladıktan sonra konuşmasına başladı.
Bugün burada bu kutlu vesileyle yeni çağın doğuşunu, tarihin hiçbir dönemine benzemeyen bir krallığın, yani benim egemenliğimin şafağını kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bizi bu önemli olaya getiren kadim güçleri anımsıyorum. Karşınızda hükümdarınız, yöneticiniz, prensiniz olarak duruyorum. Kara maddenin gücüyle şekillenen bu krallık yılmaz irademin ve sarsılmaz kararlılığımın kanıtıdır. Sadece emek ve alın teriyle değil, hırs, boyun eğmeyen irade ve kara maddenin içindeki olağanüstü güçle doğan bir krallık. Bu esrarengiz kara maddenin gücüyle egemenliğimizi yeryüzünün derinliklerinden oyduk. Çoğu kişi tarafından anlaşılmayan kara madde enerjisi gerçekliği arzularımıza göre şekillendirmemize ve bu krallığı kendi suretimizde yönlendirmemize olanak sağladı. Sıradan ölümlülerin yaşamlarındaki sınırlamaların dışına çıktık ve kimsenin karşı çıkmaya cesaret edemeyeceği bir kaderi şekillendirdik. Bu kara maddenin ruhani ışıltısının gölgesinde doğal düzene meydan okuyan güçleri dizginledik. Bu hakimiyetimiz tartışmasız ve karşı konulmaz bir şekilde genişledi. Aranızda böyle bir gücün neye mal olduğunu merak edenler vardır. Bu krallıktaki her bir ışık canlısını katlettik. Onları böylesine tanrısal bir güce ulaşmak için kara maddeye yem ettik. Bu ışık canlıların hayatları kara maddeden elde ettiğimiz enerjiyle karşılaştırıldığında bir hiçtir. Bu sebeple katledilen canlılar için üzülmeyin. Aksine elde ettiğimiz tanrısal enerji için sevinin. Prensiniz olarak bu krallığı mümkün kılan, boyun eğmeyen kararlılığımın bir kanıtı olarak karşınızda duruyorum. Bazılarınızın zalimce bulabileceği seçimler yaptım. Ancak bunlar yüceliğimin ve sonsuzluğumun peşinde koşarken önemli kararlardı.
Hakimiyetimizi sağlayan güçtür. Kara maddeye ve bana karşı bir topluluk oluşturmak için maden tesislerinden kaçanlar olduğunu duydum. Bana karşı gelmeye cüret eden isyanın acı meyvelerini tadacaklar. Onlar yaklaşan ölümlerinden habersizler. Bu krallıkta zayıflığa yer yoktur. Çünkü merhamet sadece güçlülerin karşılayacağı bir güçtür. Ben sadece altın ve çelikten değil, aynı zamanda sarsılmaz sadakat ve korkudan oluşan güçlü bir krallık inşa ettim. Bana sadakatle hizmet edenler ödüllendirilecek ancak tereddüt edenler düşünülmeyecek kadar korkunç bir kaderle karşılaşacaklardır. Gelecek yıllarda bu krallık kilidini açtığımız gücün derinliklerini anlayanların bilgeliği rehberliğinde gelişecektir. Tarihteki yerimizi sağlamlaştırmak, ulusların kaderlerini şekillendirmek ve yönetimimizde rakipsiz kalmak için kara maddenin kudretini kullanmaya devam edeceğiz. Bugünü hatırlayın çünkü bu yeni bir çağın başlangıcına atılan ilk adımdır. Kara maddenin efendileri olan bizlerin hüküm süreceği yüce bir çağ. Dünyayı yeniden şekillendirme gücü artık bizim ellerimizde. Yani çağın vatandaşları, sizleri altın ve kara maddenin ruhani bir şekilde parladığı krallığıma davet ediyorum. Golden Kingdom'a hoş geldiniz.
Umarım bu video beklediğinize değmiştir. Valley of Triumph bölümüyle hikayeyi büyük oranda anlamaya başlıyoruz. Eğer hikaye videolarının devamını istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zili açarak bana destek olabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımı açıklamalara bırakıyorum. Twitch'te de bana destek olmak isterseniz orada da her hafta sonu yayın yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.